Evet ve evet, artık benim de param var. Hatta bu paradan da değerli bir elmas yani. Bu elmasla istediğim her şeyi alabilirim. Hadi şimdi girelim bakalım. Merhaba merhaba Selim Efendi, nasılsın bakalım?
Oo, kimleri görüyorum? Fakir Bey gelmiş.
Evet ya, ben geldim. Biraz alışveriş yapmak istiyorum doğrusu.
Oo, Fakir Bey, siz alışveriş yapar mıydınız?
Evet evet yaparım ya. Ne olmuş yani, ben insan değil miyim?
Vallahi Fakir Bey, siz fakirsiniz ya, ondan dedim. Şaşırdım doğrusu.
Şaşırmayın ya, şaşırmayın. Hatta artık alışın. Çünkü bu ilk olmayacak. Sürekli geleceğim yani. Benim de artık param var. Ben de herkes gibi alışveriş yapacağım. Neyse neyse, dur bakalım, lafa tutma beni. Şimdi çocuğuma ne alsam ya? Şu pastadan alayım bir kere. Çok seviyor Arda. Sonra ne alayım? Acaba ne alsam ne alsam? Ben en iyisi Miray için de bir kurabiye alayım. Kurabiyeyi de aldık bakalım. Ben en iyisi kendim için de şu altın elmayı mı alsam ya?
Fakir Bey, bakın o altın elma çok pahalı. Sonra ödeyemezsiniz falan, rezil olmayın.
Merak etme merak etme ya. Ben ödeyemeyeceğim hiçbir şey almam bir kere, anladın mı? Bu adam beni eski fakir sandı herhalde. Neyse ben bu elmayı alayım da buna iyi bir hava atayım. Gel bakalım, alıyorum seni. Elma da benim artık. Evet Selim Bey, söyleyin bakalım ne kadar tuttu burası?
Bir pasta, bir kurabiye, bir de altın elma almışsınız. Nasıl vereceksiniz bilmiyorum ama on altın tutuyor.
Tamam tamam, pek bir şey değilmiş. Şu elması alın siz. Paramın üstünü verirsiniz.
Olamaz. Şuna bakın. Fakirde bir diamond var. Fakir Bey, bir elmasınız var gerçekten.
Evet ya evet, olamaz mı? Ben de artık zenginim.
Fakir Bey, banka mı soydunuz yoksa hazine mi buldunuz? Bu bolluk ne böyle?
Hayır ya hayır, bankada soymadım. Hazine de bulmadım. Bu benim elmasım bir kere, tamam mı? Kimsenin değil, benim elmasım.
Tamam Fakir Bey, hemen alayım o elması.
Ya kardeşim ya, vallahi dövecektim bu adamı. Param var diyorum, nasıl ödeyeceksin diyor. Neyse şimdi eve gideyim. Miray ve Arda gerçekten çok sevinecek.
Ya kardeşim araba çok güzel de çok hızlı benzini bitiyor. Neyse ya şimdi babamdan gidip biraz daha elmas alayım.
Allah Allah, galiba bu Rüzgar çok para harcıyor bu sıralar. Ya kardeşim, benim on elmasım yok muydu? dokuz elmasım kalmış. Ya sanki her gün bir elmas kayboluyor. Galiba benden habersiz Rüzgar alıyor. Neyse o bir gelsin de ben soracağım ona.
Babacığım ben geldim, evdeysen aşağıya gel.
Eşek sıpasına bak ya, tam da lafımın üzerine geldi. Neyse ben sorarım şimdi ona. Vay Rüzgar, geldin mi sonunda?
Evet evet babacığım ya gelebildim. Yeni arabamla tur atıyordum mahallede. Ama yine benzini bitti. Para lazım yani. Neyse babacığım sen bana birkaç elmas ver de ben gideyim yani.
Oğlum onu sana sormak lazım. Elmas bende ne arasın? Hepsi sende yani.
Babacığım ne demek istiyorsun? Hiçbir şey anlamadım ki.
Rüzgar, sen babanı salak yerine mi koymaya çalışıyorsun?
Babacığım yemin ederim anlamadım. Ne diyorsun sen?
Oğlum her gün bir elmas bir elmas azalıyor yani. En son fakir gibi olacağız. Mahalledeki fakir gibi olacağız yani. Kim alıyor bunları?
Babacığım ne diyorsun ya? Ben elmas falan almıyorum. Peki kim alıyor bunu?
Vallahi Rüzgar, ben de sana onu soruyorum işte. Kim alıyor oğlum, sen mi alıyorsun? Uçup gitmiyor ya bu elmaslar.
Babacım yemin ediyorum ben almıyorum ya, neden bir elmas alayım her gün?
Allah Allah ya, nereye gidiyor bunlar o zaman? Acaba eve hırsız mı giriyor?
İyi de babacım eve hırsız girse niye bir elmas alsın ki? Adam hepsini alıp gider yani.
Onu ben de düşündüm oğlum, bu hırsız mal mı? Neden her gün bir elmas alıyor?
Baba sen en iyisi bir polise git ya, olmaz böyle.
Evet evet oğlum, şimdi ben hemen Kerem komisere gidiyorum.
Oh be, sonunda eve gelebildim yani. Bu elmas da ne kadar büyük bir elmasmış ya. Şuna baksanıza ya. Bu elmasla pasta aldım, kurabiye aldım, altın elma aldım. Ama hala bitmedi yani. Hala elmas benim yani. Neyse şimdi eve gireyim, Miray'la Arda'ya sürpriz yapayım.
Arkadaşlar ben annemle babamı çok seviyorum. Siz de anne babanızı seviyorsanız bu videoya like atın, kanalımıza abone olun. Aa fakir geldi. Hayatım merhaba, hoş geldin.
Ne, babam mı geldi? Babacım hoş geldin. Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Babacım iyiyiz iyiyiz. Birkaç gündür bize çok güzel şeyler alıyorsun.
Evet hayatım, gerçekten son zamanlarda bayağı bir para buldun, anlamadık.
Evet evet hayatım ya, ama ben bu konuda konuşmak istemiyorum, tamam mı? Yani benim dedem derdi ki üzümü ye bağını sorma. Babacım bize bugün ne aldın göster bakalım. Şu an gerçekten çok heyecanlıyım, çok merak ettim. Evet oğlum, bugün çok lezzetli bir şey aldım. Pasta aldım. Bakın hem de çilekli pasta. Of of babacım ya, gerçekten çok güzel görünüyor.
Fakir hayatım tamam pasta güzel ama nasıl alıyorsun bunları anlamadık ki.
Vallahi ben hiç merak etmiyorum. Sadece pastayı yemek istiyorum şu an. Miray bak Arda ne güzel söyledi. Ye geç hayatım. Niye düşünüyorsun ki böyle şeyleri? Merak etmeyin, çalışıyorum ben.
Bu böyle olmayacak ya, her gün bir elmasım gidiyor. En iyisi bu konuyu Kerem komisere anlatayım. İşte sonunda geldim polis karakoluna.
O kimleri görüyorum, zengin gelmiş.
Hiç sorma Kerem komiser ya, başıma neler geldi bilemezsin.
Allah Allah zengin, ne oldu ya? Hayırdır? Gerçekten merak ettim bak şimdi.
Kerem komiser anlamadım ama her gün bir elmasım kayboluyor.
Bir elmas mı? Yani bir elmasım derken anlamadım tam olarak.
Vallahi Kerem komiser aslına bakarsan ben de fazla bir şey anlamadım. Ama gerçekten yalan söylemiyorum. Her gün bir elmasım kayboluyor.
Nasıl yani zengin, evinin sandığından mı alıyorlar demek istiyorsun? Yani bir hırsız var demek istiyorsun, öyle mi?
Evet Kerem komiser, aynen öyle. Bir hırsız olmalı.
Tamam da zengin, madem böyle bir hırsız var neden sadece bir tane elmasını alıyor? Ne var ne yok evindeki her şeyi soyup gider yani. Başka çalıntı bir şey var mı?
Hayır Kerem komiser, benim de ilginç bulduğum şey o. Sadece bir tane elmasım gidiyor.
Tamam o zaman yapacağımız şey belli. Her zamanki gibi bir kamera koymamız lazım.
Gerçekten çok iyi olur Kerem komiser ya. Lütfen bulun bu hırsızı.
Eğer gerçekten bir hırsız varsa hemen yakalarız onu. Sen hiç merak etme yani. Babacım ya bu pasta da çok güzelmiş. Gerçekten ye ye bitmiyor.
Evet evet oğlum, ne sandın? Çok pahalı bir pasta o. Ne kadar yemeye çalışırsan çalış bitmez yani. Evet babacığım ya, gerçekten bitmiyor. Yoruldum yani yemekten. Evet Arda oğlum, ben sana daha neler alacağım neler. Vay babama bak be, ne alacaksın baba bana? Oğlum sana var ya çok daha güzel şeyler alacağım. Özellikle bir araba alacağım. Oha baba ya, ne arabası? Bu şehirde sadece Rüzgar'ın arabası var. O da çok pahalı yani.
Evet fakir ya, abartma yani. Araba almak nedir? Araba almak kim, biz kim yani?
Ya canım alem, neden inanmıyorsunuz ya? Alacağım dediysem alacağım tabii. İyi de babacığım bu kadar parayı nereden bulacaksın yani, delirdin mi?
Evet fakir ya, zengin mi sandın sen kendini?
Evet aslında tam da dediğin gibi Miray, kendimi biraz zengin sanıyorum.
Hayatım o zaman sen biraz kafayı yemişsin o zaman.
Neyse ya, ben gideyim biraz daha çalışayım.
Hayatım benim anlamadığım, sen her zaman gece çalışıyorsun.
Evet babacığım ya, sen her zaman geceleri gidiyorsun işe, neden acaba? Doğru doğru oğlum, benim işim biraz gece daha fazla yoğun oluyor da. Ondan yani, başka bir sebebi yok. Hadi görüşürüz. Evet zengin, geldik evine sonunda. Gece olmadan kameraları yerleştirelim bakalım.
Evet evet Kerem komiser ya, hırsız gelmeden yerleştirelim.
Babacığım gerçekten bu kameralar işe yarayacak mı?
Evet Rüzgar, tabii ki de işe yarayacak. Sonuçta bu kameralar yedi yirmi dört çalışıyor. Eğer dediğiniz gibi gerçekten bir hırsız varsa kameralar çeker onu. Kamerayı bence şuraya koymalıyız. Kenarda köşede bir yerde olduğu için hırsız görmez yani.
Evet babacığım ya, bence de güzel bir yere koydu Kerem komiser. Hırsız bu kamerayı kesinlikle görmez yani.
Evet evet Kerem komiser, bence de gece hiç görülmez oradan.
Bakalım bugün zenginin evine gerçekten bir hırsız girecek mi? Gerçekten bir hırsız varsa birazdan gelecektir. Şimdi birazdan anlarız. Biraz sessiz olmam lazım ya. Eğer sessiz olmazsam gerçekten duyabilir zengin beni. Gözlerime inanamıyorum. Demek ki hırsız fakirmiş. Pis zengin uyuyor zaten. Hemen birkaç tane elmasını almam lazım. Dur bakalım fakir, yakaladım seni. Hayır Kerem komiser, sen nereden çıktın? Beni yakalayamayacaksınız. Gidiyorum ben. Aa, aa, ya yapıştım yere ya. Hadi fakir yine iyisin. Senden şikayetçi olmadı zengin.
Gerçekten hepsini alsaydın işte o zaman senden şikayetçi olurdum. Ama sadece bir elmas almışsın, ihtiyacın olduğu kadarını.